İngiliz edebiyatının babası olarak anılan Geoffrey Chaucer, 14. yüzyıl İngiltere'sinde siyasi ve sosyal kargaşaların hüküm sürdüğü bir dönemde yaşamıştır. 1343 civarında doğan Chaucer'ın hayatı, Kara Ölüm'den yüzyıl savaşlarına kadar büyük değişimlere tanıklık etti. Şair, filozof, diplomat ve hatta devlet görevlisi gibi birçok yeteneğe sahip bir adamdı. Ancak, onu yüzyıllar boyunca ölümsüzleştiren şey yazarlığı olmuştur. Başyapıtı The Canterbury Tales, Canterbury Hikayeleri, İngilizce dilinde en etkili eserlerden biri olarak kalmaya devam etmektedir. Chaucer'ın erken yılları hakkında çok fazla şey bilinmemekle birlikte, sağlam bir eğitim aldığına inanılmaktadır. Muhtemelen Londra'daki prestijli St. Paul Okulu'na gitmiştir. Bu eğitim, ona Latince ve klasik edebiyat eserleri hakkında derin bir anlayış kazandırmış ve bu eserler, ilerleyen yazılarının büyük bir kısmını etkilemiştir. Chaucer'ın erken hayatı, İngiltere Sarayı'nda çeşitli görevlerde çalışmasıyla şekillenmiştir, bir sayfa, asker ve daha sonra gümrük görevlisi olarak görev yapmıştır. Bu deneyimler, onun görüşlerini şekillendirip edebi çalışmalarına malzeme sağlamıştır. Chaucer'ın erken kariyerinde yetenekleri hızla fark edildi ve sarayda görev almaya başladı. Özellikle Fransızlarla yapılan diplomatik müzakerelerdeki rolü iyi bir şekilde belgelenmiştir. Chaucer, birkaç kez yabancı ülkelere gönderilmiş, burada farklı kültürlere ve dillere maruz kalmıştır. Bu deneyimler, sadece onun dünya görüşünü şekillendirmekle kalmamış, aynı zamanda Canterbury hikayelerindeki karakterler ve hikayeler üzerinde de etkili olmuştur. 1380'lerde Chaucer, Canterbury hikayelerini yazdı. Bu, Thomas Becket'ın Canterbury'deki kutsal yerine giden hacıların anlattığı hikayelerden oluşan bir derlemedir. Bu eser, İngiliz edebiyatının en büyük başarılarından biri olarak kabul edilir ve canlı karakterleri, sosyal yorumları ve insan doğasının keşfi ile dikkat çeker. Chaucer'ın İngilizce halk dilini kullanması o dönemde devrimci bir yenilikti, çünkü çoğu edebi eser hala Latince veya Fransızca yazılıyordu. Canterbury Hikayeleri, dönemin toplumu hakkında önemli bilgiler sunarak, soylulardan sıradan insanlara kadar Orta Çağ yaşamına dair bir aynadır. Canterbury hikayelerinin en ilginç yönlerinden biri, Chaucer'ın zamanındaki sosyal yapıları hicivle ele alabilme yeteneğidir. Pardoner, Bathlı Kadın ve Miller gibi karakterler aracılığıyla, Chaucer çeşitli toplumsal grupların kusurlarını ve ikiyüzlülüklerini gözler önüne serdi.
Örneğin, Pardoner, inananlara sahte kutsal emanetler satan bir kilise yetkilisidir, bu da kilise içindeki yozlaşmayı gösterir. Öte yandan, İngiliz edebiyatının en ikonik karakterlerinden biri olan Bathlı Kadın, toplumda kadının geleneksel rollerine meydan okur. Chaucer'ın Latince veya Fransızca yerine İngilizce yazmayı tercih etmesi devrim niteliğindeydi. O dönemde Latince, kilisenin dili, Fransızca ise soyluların diliydi. Chaucer, İngilizce kullanarak edebiyatı çok daha geniş bir kitleye erişilebilir hale getirdi. Eserleri, İngilizceyi edebi bir dil olarak yükseltmeye yardımcı oldu ve o zamandan beri kullanılan birçok kelime ve deyimi de o yaratmıştır. İngilizce dilinin gelişimi üzerindeki etkisi ölçülemez. Yayınlandığı günden bu yana, Canterbury Hikayeleri, dünyada en çok çevrilen ve basılan kitaplardan biri haline gelmiştir. Fransızca, Almanca, Rusça ve Çince gibi birçok dile çevrilmiştir. Eserin evrensel temaları aşk, açgözlülük, inanç ve insan doğası dünya çapında okurlarla hala yankı bulmaktadır. Chaucer'ın karakterleri arketip haline gelmiş ve hikayeler, Shakespeare'den çağdaş romancılara kadar sayısız yazarı etkilemiştir. Chaucer'ın kişisel hayatı bir ölçüde gizemli kalmıştır. Philippa Roet ile evlenmiş, Hainaut kraliçesi Philippa'nın cariyesi olan Philippa ile birkaç çocukları olmuştur. Chaucer'ın sarayda geçirdiği yıllar ve seyahatleri yazılarını etkilemiş olabilir. Ailesel bağları ona toplumun üst kademelerine erişim ve etkileşim fırsatı sağlamış, burada hem kraliyet üyeleriyle hem de sıradan insanlarla bir araya gelmiştir. Chaucer, 1400 yılında hayatını kaybetti ve Westminster Abbey'e defnedildi, bu, o dönemin en saygın figürlerine ayrılmış bir onurdu. Ölümü, bir dönemin sonunu işaret etse de, İngiliz edebiyatının babası olarak mirası devam etmektedir. Yazdığı eserler, yazarlar ve bilim insanları tarafından nesiller boyu incelenmiş, Canterbury Hikayeleri dünyada hala okunmakta ve takdir edilmektedir. Chaucer'ın İngilizce diline ve edebiyatına olan etkisi tartışmasızdır. Ölümünden yüzyıllar geçse de, Geoffrey Chaucer'ın eserleri ilham vermeye ve öğretmeye devam ediyor. İnsan doğasının tüm karmaşıklıklarını yakalama yeteneği, 14. yüzyılda olduğu kadar günümüzde de geçerlidir. Canterbury hikayelerini okurken, aşk, kahkaha ve insan ruhunun zamansız niteliklerini hatırlıyoruz. Chaucer'ın mirası, zamanı aşan ve gelecek nesiller için edebiyatı şekillendirmeye devam eden bir mirastır.
Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Video önerilerinizi yorum yaparak bize ulaştırabilirsiniz.